Hadi arkadaşlar, gelin isterseniz geçmişi yad edelim. Eskiden olduğu gibi bugün sürpriz kutusu bölümü çekeceğim. Değişik değişik bir sürü sürpriz paket açacağım. Böyle geçmişi özlemişim. Sürpriz paketlerimi bir araya topladım ve çat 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 hepsini açacağım. Hepsini değil de büyük bir kısmını açacağım. <laughs> Çünkü hepsini açarsam sıkılırız. Çok uzun sürer video. Hazırsanız Zep'in oyuncakları sürpriz kutusu bölümüyle başlıyor. Tutu. İlk önce direkt şurada gözümün önünde duran Harry Potter Mash'em sürpriz paketini açacağım. Harry çıkabilir, Ron çıkabilir, Hermione çıkabilir, Dumbledore çıkabilir, Voldemort çıkabilir ve sürpriz olarak da karanlıkta parlayan Dobby varmış. Seri 1'miş. Ne zamandır duruyordu. Açmak istiyordum ama nerede açacağım bilemiyordum. Böyle set yapınca iyi oldu. Hepsini açabileceğiz. Açıl bakalım. Mash'ems. Şurada öyle yazıyor. Açıyorum. Aa, Ron geldi. <laughs> Bakın. Ronald geldi. Ronald Weasley. Yumurtalar da bir durmadı. Fık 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 ses yapıyor. Ron'u çıkaralım. Nasıl bir squishy'ymiş görelim. Kendisi bir adet squishy. Gözü silinmiş. Pii. <laughs> Bakın şimdi. <laughs> Boing. Suratı pörtlesin. Ron'un gözü pörtledi. <laughs> Ron cihazımız şurada dursun. İlk karakterimiz Ron çıktı. İkinci olarak Party Pop Teenies açmak istiyorum. Şimdi şuradan nereden açıyorduk? Heh, şurada cırtı var. Ben bunu Instagram'da açacaktım ama sonra unuttum gitti, dedim bari. Bu setin arasında bunu da açalım. Sonuçta bu tarz videolarda biliyorsunuz Zeynep ablanız çeşit çeşit sürpriz paket açıyor. Ay, ama açamıyor. Şuradan açayım. İnşallah buradan açılacak. Kardeş, açılacak mı? Aa, inat etti. Yok galiba ben bunu açamayacağım. Boş verin, açmayayım. <laughs> Heh, tamam. Bir kısmı açıldı. Yarıda kaldı. Arkadaş lütfen ya. Ay, açıp geliyorum, bekleyin. Şunu açayım derken yanlışlıkla tepesini açtım. Hii. Neyse, açılmamış gibi davranalım. Ay, İnşallah. Ben niye açamıyorum bunu ya? Ha, tırnaklarımı çok kısa kestim ondan. Sanırım ondan. Heh. Buradan çek diyordu. Oradan açıyoruz. Sonra çevir. Huu. <laughs> Uçtu hepsi. Bunu çeviriyoruz. Buradan çıkıyor. Bir tane sarışın bir tatlış kızcağızımız var. Mavi elbiseli güzel bir kızcağız. Sonra buraya mı açıyorduk, ne yapıyorduk? Heh, sürpriz paket çıkıyor buradan da. Yanlış hatırlamıyormuşum. Şu çöplerimi hemen kenara alıyorum. Hey, her tarafa şu konfetilerden yağdı. Sürpriz paketimizi açalım.
Bakalım buradan ne çıkacak. Bir adet turta çıktı. Bakın. Çilekli, böğürtlenli, muzlu turta. Listeden bakalım hemen kimmiş. Kendisi Hayden. Winter Wonderland Surprise serisinden. Hayden. Şurada bakın. Bu. Tamam, bir tane daha açalım. Şunu açacağım. LPS saksı sürpriz paketini açacağım. Ben bunları hep yanlış açıyorum ama. Allah'tan hayırlısı artık. Heh, tamam, doğru açtım. Ha, iki tane küçük minişimiz çıktı. Bakalım neylermiş. Ay, bunun burasında böyle çiçek gibi kolye var. Bir tane mor miniş. Köpüş bu. Galiba terrier cinsi. Ufak bir köpüş. O menekşelerden miydi? Neydi? Hatırlamıyorum şimdi isimlerini ama burada bir civciv var. O da galiba aynı ekipten. Küçük bir şey. Minnoş bir arkadaşımız. O da geçsin. 3 tane sürpriz paket açtık. Şimdi dördüncüsünü açacağım. Mini Boost. Mini Boost'ta arkadaşlar şunlar çıkıyor biliyorsunuz. Bunlar el boyamasıydı öyle değil mi? Evet. Hand painted. Yani el yapımı, el boyaması. Coconut Pinky Leona çıkmıştı bana daha önce. İnşallah bu sefer Baykuş Semi çıkar. Ben bunu yırtacağım. Çünkü yakınımda makas yok. Yırtabilirsem tabii. Hah, yırttım. Bakalım kim gelecek. Burada ne varmış? Ha, koleksiyoncu rehberi. Tamam. 12 farklı çeşit sürpriz paket. İnşallah Leona gelmez. Bakayım. Anam, köpüş geldi. Simli simli gözleri olan ufak bir köpüş. Kurt gibi sanki. Husky köpeği var ya, ona benziyor sanki. İsmi Slash. Tatlış bir bebiş. Onun dışında bir tane de gizemli olan varmış. Slash'cığım sen de şöyle geç. Şimdiye kadar 4 tane sürpriz paket açmış bulunmaktayız. Bir tane daha açayım diyorum. O da şu. Hatchimals'ın şu ikili sürpriz paketleri. Hatchimals sezon 3. Hatchimals Collectibles. Nasıl açılıyor? Şurada bir yerden. Bunlarda ikizler vardı hatırlarsanız. Bakalım çıkacak mı? Ha, şunları çok seviyorum. Şu kuş yuvalarını. Gel bakayım. İki tane yumurtacık. Ay. <laughs> Fırladı be. Bir yumurta daha. Tamam. Bir de koleksiyoncu rehberi var. Şimdi bunları açtıktan sonra rehbere bakacağız. Hatchimals yumurtalarını çatlatmak için kalpleri ovalamamız gerek. Rengi değişecek. Sonra çatlayacak. Evet. Kırabilir miyim şu an? Aha, kırdım.
Evet. Bakalım. Aha, ikiz geldi. Galiba. Gel bakayım. İkizler. Sincap gibiler. Ben bu hayvanları hep karıştırıyorum. Sincap, kunduz. Bu ikisini birbirine çok karıştırıyorum. Sanırım sincaplar. Pembiş sincaplar. Bunların kafaları oynuyor. Şöyle dönüyor falan. <laughs> Sincaplarımız kenara gelsin. Birazdan kim olduklarına bakacağım. Ay düştü, tamam. Yatağınıza yatın. İyi uykular. Bunlar da gelsin mi yanınıza? Gelsin, arkadaş olun. Heh. Şimdi diğer yumurtayı da çatlatalım. Evet. İyice rengi değişti bakın. Pembe oldu. Çatlattım. Açıyorum. Dinozor gibi bir şey sanki. Çık bakayım. Ejderha. Kanatları olduğuna göre ejderha. Gümüş kanatlı bir ejderha. Rengi de çok tatlı. Ten rengi. Şurada da dikenleri var. Hadi bakalım bunlar kimlermiş listeden. Ne kadar devrik cümle kullanıyorum ben böyle. Şimdi ilk önce ikizleri bulalım. İkizler neredeler? Neredesiniz? İkizler. Aa, bulamıyorum. Çocuğum. Evladım neredesin? Vallahi göremedim. Bir saniye. Bulup geliyorum. Yok artık. En baştaymış ya. Şurada. Chipa değil mi ismi? Öyle bir şey tam bilmiyorum ama bakın şurada Chipa D. Bunlar ikiz. Pembe kanatlar ne oluyordu? Oo, nadir. Bakın bu da diğer ikizi. Chipa D. Evet. Kaç tane sürpriz paket açtık? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sürpriz paket açmışız galiba. Evet arkadaşlar, bugün birlikte 5 tane sürpriz paket... Paket mi? Ay ben niye konuşamıyorum? 5 tane sürpriz paket açtık. Benim favorim Ronald Weasley. <laughs> Sizin de favorinizi bekliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Bunun gibi başka sürpriz kutusu bölümleri yapmamı istiyorsanız videonun altına yorum yapın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın ha. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz.